Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle dipfrize taze yeşil fasulye nasıl konulur, vakumlama tekniği kolay ve e, basit şekilde nasıl anlatılır onun tarifini bu videomda paylaşacağım. Çok güzel taze fasulyelerim var. Ayıkladım. İsmi şeker fasulye diye de geçiyor. Börülceye de benziyor ama taze fasulye arkadaşlar. Taze, e, kılçıksız, çok güzel sulu bir fasulye türlerinden. E, bu şekilde ayıkladığımızda bakın kılçığı hiçbir şekilde yok. İçi sulu, e, tanesi az, e, lezzetli bir fasulye. Ben bu sene bunu tercih edeceğim ve ikiye bölerekten arkadaşlar fasulyelerimi kırma işlemini gerçekleştireceğim. Bu şekilde kırma işlemimi gerçekleştirdim. beş altı kilo kadar fasulyem var. Bu şekilde bakın içleri sulu, çekirdeği az olan bir fasulye türü. Şimdi güzelce yıkayacağım bol suda ve süzme işlemini gerçekleştireceğim. Dolapta gerçekten nasıl vakumladığımı gördüğünüzde inanamayacaksınız. Hem yer tutmayacak hem de size kolaylık olacak. Pipette de yapabilirsiniz ama bir damacana başlığı şarjlı varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Onunla da çekebilirsiniz. Ben şimdi onunla çekeceğim. Fasulyelerimi yıkadım ve süzdüm. E, pişmeden koyacağım arkadaşlar. E, ben diri e, çiğ olarak koyacağım dolabıma. Dilerseniz de haşlayarak e, soğuduktan sonra poşetleyip bu işlemi yapabilirsiniz. Fasulyeler taze ve sulu olduğu için, çabuk da piştiği için e, dolabıma çiğ şekilde muhafaza edeceğim. Sormak istediğiniz sorularınız falan varsa arkadaşlar e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone değilseniz abonelik ekleyerek çanı tıklarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. E, poşetlediğim e, güzelce fasulyelerim var ve iki üç adet domatesim var. Bu şekilde yuvarlak şekilde doğruyorum. Birkaçını e, domatessiz yapacağım, birkaçını domates koyarak bu şekilde e, difrizimde muhafaza edeceğim. İstediğiniz şekilde boyutta doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Çünkü donken bu şekilde doğranması da çok güzel oluyor, kolay oluyor. Doğradığımız domateslerimizi e, dilediğiniz miktarda fasulyelerinizin üzerine ilave edebilirsiniz. E, ben fasulyelerimi kendi aileme göre pişirimlik olarak e, koydum. Siz de bu şekilde az veya da çoğaltarak fasulyelerinizi dolap poşetlerine yerleştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu vakumladığım bir poşet. Bakın. E şimdi size vakumlama nasıl yapılacak onu göstereceğim. Şarjlı damacana başlığımız var arkadaşlar. E, bu şekilde kullanıyorsanız şarjlı damacana başlığı e, bu yöntemleri de kullanarak kolayca e, arkadaşlar vakumlama işlemi yapabilirsiniz. İçerisine hortumunu koyup poşetin ağzını sıkıca kapatın ve e, düğmesine basarak arkadaşlar çekme işlemini gerçekleştirin. Birazdan göreceksiniz küçüldüğünü poşetin.
Bu şekilde arkadaşlar ağzını bağlayacağım. E, vakumlama işlemim bitti. E, dikey de yapabilirsiniz, yatay da yapabilirsiniz. Fasulyelerinizi dolabınıza nasıl koymak istiyorsanız o şekilde poşetleme işlemini yapabilirsiniz. Ben her iki tekniği de gösterebilmek için iki türlü yaptım. Bu şekilde de vakumladım. Şimdi birazdan yassı olarak da nasıl vakumlanır, dolaba nasıl konulur onu da göstereceğim. Çok rahat, çok kolay bir işlem. E, hepinize tavsiye ediyorum. Evet, pipetle de rahat oluyor ama kesinlikle damacana başlığıyla beş dakikanızı bile almıyor tüm poşetleri vakumlamanız. Hem de yorulmamış oluyorsunuz. Bu şekilde yassı şekilde koyup fasulyelerinizi yapabilirsiniz. Fasulyeleri neden çiğ koyduğumu düşünüyorsanız fasulyeler taze ve kolay pişmesi olduğu için e, direkt e, o şekilde koyma tercihinde bulundum. Bu da domatessiz koyduğum, kavurma için koyduğum fasulyelerim. O yüzden buna domates koymadım. Bakın bu şekilde burada daha net gözüküyor. Vakumlama işlemi bu şekilde sıkı bir şekilde ağzını bağlayıp dolabınıza gönül rahatlığıyla sığdırıp koyabilirsiniz. Arkadaşlar bir sürü turşu videolarım, poğaça videolarım, hamur işlerim, yemek tariflerim var. Dilerseniz e, oynatma listelerinden tek tek aramaktansa oynatma listelerine bakabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız videomu sevinirim. Bu şekilde benim kışlık fasulyelerim hazır oldu. Şimdi dipfrize yerleştirme şeklini de göstereceğim. Evet, vakumlama tekniği ile dolabımda gayet çok fazla yer kaldı. Daha başka ürünler de koyabilirim. Bu şekilde dipfrizime koydum. E, afiyetle tüketin arkadaşlar. Şimdiden yapanların ellerine kollarına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.